Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't.
Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl fotoğraf renklendirilir onu göstereceğim. Mesela atıyorum eski bir fotoğrafınız var. Mesela böyle gri bir fotoğraf. Bu çocukluk fotoğrafınız olur. Çok da gri olmasına gerek yok yani. Renkleri kötüyse renklendirirsiniz. Ben de size temel şeyleri göstereceğim. Bu videoda böyle direkt fırçayla renklendirmeyi göstermeyeceğim. Anlatacağım. Şurada bir tane grup oluşturdum. Gruptan da göstereceğim. Şimdi hadi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk başta yapmanız gereken şey şöyle güzel bir fotoğraf bulmak. Böyle güzel bir fotoğraf bulduktan sonra ne yapıyoruz abi ilk olarak? Buradan fırça aracını alıyoruz. Mesela atıyorum fırça aracını aldıktan sonra yeni bir tane katman açıyoruz. Katmanın adını ten rengi koyuyoruz. Ten rengini yapacaksak. Sonra ten rengine uygun bir tane şey buluyoruz. Onun ten rengine uygun ben şimdi bulamam da. Şöyle. Pardon. İşte siz şu şekil karalayıp yaparsınız. Sonuç şöyle bir şey oluyor. Kapatayım, açayım şunu. Alt tabanı böyle oluyor ama fotoğraf böyle gözükmüyor. Fotoğraf bu şekilde gözüküyor. Çok güzel bir şekilde. Şimdi ten rengini yaptık diyelim. Şöyle. Neden her şey açıldı? Bir dakika arkadaşlar. Mesela ilk başta ten rengimizi yaptık. Şu şekil. Görüyorsunuz. Allah Allah, neden ileri atamadım? Şöyle ten rengimizi yaptık. Ten rengini yaptıktan sonra yeni bir katman açıyoruz. Buna da saç ismini verebilirsiniz. Ben isim vermedim. Pardon. Yani nereden başladığınızın bir önemi yok açıkçası. Şimdi en önemli yer. Bunu buradan neydi bunun adı ya? Fırçayla boyadıktan sonra en önemli yer bakın. Buradan normal yazar sizde. Şöyle olur. Siz buraya gelip bunu renk veya kaplama yapıyorsunuz. Ben şimdi renk yapacağım. Renk bunda daha güzel duruyor. Atıyorum şimdi kravatı yaptınız. Kravat kaplama kalmış bende. Bunu renk yapmayın çünkü bakın hiçbir şey değişmiyor. Kaplama yapın.
Sonra burada biraz düzeltmeler yapmışım işte. Şimdi burada saça geldik bakın. Saçı renk değil kaplama yapıyorsunuz. Türkçesi overlay, ay, ya İngilizcesi overlay. Sonra saça biraz ekleme yapmışım. Eklemeler de kaplama bu arada. Bakın hepsini yeni katman açarak yapıyorum. Görürsünüz. Burada yine eklemeler. Şimdi burayı böyle çizmişim gördüğünüz üzere. Bir dakika şunu kapatayım. Ha, yok, açık kalsın. Burada bir dakika, şu pantolonum aynen. Böyle çizmişim. Yani çizmişim dedim, bu sulu boyayla boyayıp renk yapmışım. Pantolon renk, eller renk, yani çoğu renk zaten. Sonra işte yine birkaç ekleme. Yani öyle arkadaşlar. Yani çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.